Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de ligde maç atacağız arkadaşlar. Şimdi biz üçüncü ligdeyiz. Ee, aslında biraz maçımız var dörde dört için. Başlayalım. Umarım videomuz güzel gider. Sizin keyfiniz yerinde midir acaba? Bol şans. Toksik bir oyuncu geldi. Bakalım şunu da bir yenelim. Sonra biz de ona emoji atacağız. Çarpması falan yok galiba. Şu ana, ana kulemize de çekelim atalım. Ana kulemizi. Acaba niye başta direkt emoji attı ya?
Um, excuse me, don't you know who I am?
Çok zeki bir oyuncu. Emoji atarsa susturacağım.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Oyun sonunda onunla görüşürüz biz. Çoluk çocuk geliyor işte maçlarımıza. Şöyle bir özellik basacağım. Bir tık geç kaldık mı? Yok aslında. Güzel. Geç kalmamışız, güzel. Güzel alevi de attı. İyi oynamıyor. Ya da oynuyorsa da daha belli değil ama. Öyle. <clears throat> Toksik bir oyuncu. Arkadaşlar iki sezondur yani doğru düzgün hiç kasmıyorum. O yüzden bu sezon başladığı gibi kasmaya başladım ben de. Şimdi arkadan küçük prens bırakalım diyeceğim de. Tersten prens basabilir.
Kneel, numbskulls. Oh, Guardian!
O taraftaki kartlarımız öldü. Ben çok umursamıyorum şu an. Gelsin bize vursun. Ki onun ee, domuz binicisi ölsün.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Vurmasa çok güzel olur. Güzel güzel çok güzel. Şurada bir atak da yapalım. Evrilmiş şövalyem de var. Güzel. Zehir için çok geç kaldık artık. <clears throat> Boğazman olmuş ya. Tekrardan mezarlık atacağım. Sürekli baskı yapıyorum. Oynayamazsın diye. Zehri kuleye vurmak için attım.
Şimdi bunu havaya vuran iki tane kartı var ama hiç etkili kullanamıyor. Ona göre kullanalım. <clears throat> Allah.
Um, excuse me.
Güzel bir özellik basalım. İyisin. İyisin, iyisin, iyisin. Güzel güzel. O iyi oyundu. İyi oyundu. O okçular çok agresifti.
What up? Over here.
İksir karımız var mı? Var tabii ki de. Bir sonraki atakta affetmeyiz. Benimle aynı tarafa oynamaması gerek ki kuleye vurabilsin. Bu şekilde hiçbir şekilde vuramaz. Hiç şansı yok yani. Zaten iyi oyundu. Teşekkür de edelim. Toksiklik yaptı baştan. Yalnız benim boğazım biraz kötü olmuş arkadaşlar. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın lütfen. Ben zaten ne zaman video çeksem boğazım böyle oluyor. Bir maç daha atalım. dört dakika falan olmuş. Belki beş. Artık her gün video atacağım akşam. Bol şans. Çok izlenmiyor ya. O yüzden pek atmak istemiyorum. Biraz kötü oluyor benim için. Şurada bir zehir atacağım. Tarafı tutamayız çünkü. Yani kuleyi vermedik iyi yine. Biraz zorlasın. Güzel güzel. Bir tane daha adamsın sen şövalye. Şövalyeyi seviyorum ya. İksirine göre iyi bir kart diyecektim, adam gene yaptı. Neyse sıkıntı yok. Savunuruz bu golem atan adamı. Nasıl bizim için? Arkadaşlar şu kısmı, şu mezarlığın tam ortasının olduğu şu siyah çizgi var ya. Herhangi bir kart oraya geçtikten sonra yavru ejder atarsanız yavru ejder sizin şeyinizde kalıyor. Sizin tarafınızda kalıyor. Bunu da Seok'tan öğrenmiştim. Öz abim. Onun, ondan görüp öğrenmiştim. Çok severim Seok'u. O bana biraz mezarlığı sevdirdi. Yoksa ben pek mezarlık oynayan birisi değildim. Valla beş yüz hasara yakın bir şey gerideyiz. Kötü o yüzden. Bu tarafa oynayalım da o bu taraftan atak yaptığı için biraz sıkıntı. Seok'u da etiketlerseniz aslında güzel olur. <laughs> Etiketlemeyin, şaka yapıyorum, gerek yok. Biz bu atağı bir savunalım.
Ya buraya da zaten çöp oldu. Aslında bu bizim için sıkıntı. Şimdi e, milyonlar alsa çok güzel olur.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Özelliği de basar, şeyi de basarız, zehri de. Yine güzel bir zehir atacağım. Valla yavru ejdere güveniyorum hani. <clears throat> Lan sesime ne oldu ya? Vallahi söyleyeyim mi? Ağzım çok çok kötü olmuş. Yarasaları var. Atacağım zehri. Barbarlar da erisin arada. Biraz daha vursak çok güzel olur da. Güzel güzel, çok çok güzel. Çok çok iyi vurduk aslında. Bayağı iyi oldu bizim için. Bu barbarlar ölür yavaş yavaş. Güzel bir yavru ejder bırakmayacağım. Küçük prens bırakacağım. Yavru ejder bizim için biraz kilit kart. Biraz geç bırakacağım. Böyle bir çekelim şu elemanları.
You asked for it.
Yine güzel de bir zehir atalım. Ee, ikisi de kulede patlamasın ya. Güzel. İkisi de patlamadı. Ya savunmak zorundayız da savunamıyoruz ya. Mezar taşını şöyle bırakacağım. Yani şu an zor. Çok zor, hatta zor demek bile yani ayıp olur.
What up? Future King over here.
Bırakalım şunu şöyle. Erken bir zehir atacağım. Yenisi de döndü. Bu defans biraz daha kolaydı bizim için. Ama bize sonrası önemli. Hadi yavru ejder ya, maçı kaybetmeyelim. Şimdi ben atak yapacağım arkadaşlar, onu beklemeyeceğim. Arkadan bırakamaz artık kartlarını. Yani bırakırsa kaybeder de. Ne biz zehir de atalım.
Doing it for the
Oo. Ya zor maçtı ya. Tersi oynadık ya. Hani vuramasaydık başta belki şövalyeyle maçı rahatlıkla kaybederdik. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şu kutuda geldiyse açalım. Pek bir şey çıkmadı. Yine güzel şey verdi bize. Arkadaşlar yani kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Aslında yorum önemli. Algoritma için yorum önemli. Çünkü mesela yorum attığınızda başkası da görüyor yorumdan dolayı. O da görüyor, o da yorum atsa zaten izleniriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani Allah'a emanetsiniz.